Karnım çok acıktı. En iyisi gidip yemek alayım. Anne yemek al alabilir miyim? Hayır. Para yok. Ne yapacaksın sen bakayım? Hiçbir şey yapmıyorum. Ne? Para istiyorsun. Ne alacaksın, yemek mi? Evet. Ay ben de sandım cips alacaksın. Şimdiden şaka yaptın sandım. Ben de zaten markete gidecektim, yemek alacaktım. Hadi o zaman gidebiliriz. Hadi biz bunları bir açalım. Ah, yemeğimizi alayım. Bunları sonra fırına mı koysak? Evet. Şimdi yoğuruyoruz. Böyle elimizden böyle böyle yapıyoruz. Bak burada yazıyor. Elimizden keselim diyor.
Ben çok bıçak yatak fırına çimen yok.
Evet.
Şimdi bunu fırına koymalıyım.
Şimdi, şimdi, şimdi bunu fırına koymalıyız. Benimki olmadı.
Bir beş dakika beklemeliyiz.
Evet.
Vay canına.
Vay canına. Mis gibi kokular.
Aa,
Dünyayı yerleştiriyor. Sıcaktır. Hemen yemeğe başlayalım. Nom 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 nom.
çok lezzetli, ben çok doydum ama.
Ben eliminkinin bir tanesini bitirdim.
Benimki bitti. Tadı çok lezzetliydi.
Çok lezzetli.
Hadi televizyon izleyelim.
Hadi televizyon izleyelim.